Ama masa bizim şey, e, ona bir <laughs> el atsak Sacit abi.
Allah'tan öyle. Allah'tan öyle.
Bir görsek kızları ya.
Neyini
Ben eş...
Ee, hatta o zaman şey yapalım.
göreceğim kızları?
Ne yapalım?
Ee, Sacit abiyle bizi, sen bizim fotoğrafımızı çek Pelin.
Hah, çekeyim.
Sacit abiyle böyle e, onu Twitter'a koyalım.
Tamam.
E?
Konsept ne olsun?
Konsept son kez bir seksi bir fotoğraf poz verelim.
Hem de Sacit abiyle.
Sacit
Vallahi bayıla bayıla.
Ama Sacit abi de seksi olacak.
Yapma ya. O nasıl olacak o?
E, artık e, olacak.
<laughs> Yapacaklar. Sen rahat ol Sacit abi, ben çekiyorum.
Son kez bu.
Ya.
Burada jübile yapıyoruz.
Evet, jübilemiz Sacit abinin yanında olacak.
Böyle çok jübile yapıyoruz.
Siz poz verin. Ay ben kalkamadım ayol.
Gel otur kızım. Gel otur.
Tamam.
Ha.
Ay oturayım.
Ha. En en seksisi bu.
Vay çok güzel.
Ha.
Nereden çekeyim ben? Şu taraf, şuradan mı
Buyur.
Evet, bu
Evet.
döneyim?
Tamam.
Pelin burada. Pelin burada.
O tarafa geçebiliyor muyum arkadaşlar ben?
Geç şuradan, çekeceksen ne çekeceksen çek Pelin.
Dur Sacit abi bir saniye geliyorum.
Böyle karşıma geç.
Geçiyorum efendim ben kameranın önünden.
Geç ya. Ha, geç. Ha.
Sorayım sormadan gel.
Tamam. Al.
Maşallah Sacit abi seksi ol.
Aa.
Seksi mi?
Sacit abi biraz
Şöyle.
Başka ne bekliyorsun
seksi bari.
Biraz bir seksi ol ama yani.
benden?
<laughs> Çekiyorum Sacit.
Sacit abi gerçekten seksi o.
Bir tane daha, bir tane daha.
Şöyle bacaklar çıkıyor mu?
Biraz bacaklar çıkıyor, şöyle bir çömeleyim.
Benim bir tek
Çıkıyor bu zaten.
Herkes birbirine yaklaşsın.
Bu herkese birbirine vedalaşsın, helalleşsin. Tamam, bitti.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Ceyda da böyle sarılıyor sana arkadan.
ben biraz arkada kaldım.
Biriniz arkada, biriniz önde.
Ver sen de gel yavrum, sen de öne gel.
Ben çok...
Sen de gel.
Ama öyle olmaz şimdi.
Nasıl?
O zaman şöyle Sacit abi, siz şöyle biraz
Sen gel.
Ay ben
ortaya geçin.
Evet,
Gel
Bir kucağa.
kalkamıyorum şu an.
aynen.
sen, gel sen, gel sen de yavrum buraya. Ha.
Tamam.
Ha, muhteşem.
Aferin. Ha.
Ben mümkün olduğu kadar harika oldu.
Şimdi oldu mu? Ha. Çek.
Sacit abi.
Harika. Çek çek, fazla
Bir daha ben pozumu vermedim.
Bunu ben eve yalnız asarım.
uzatma. Bu, bu pozisyon uzun, fazla uzun gitmez. Hadi.
Maşallah çok güzel. Saat sabahın dokuzun çeyrek geçe.
Heh.
Muhteşem.
Yeter. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.
Haydi bakalım.
Tamam. Geçin oturun yerinize.
Oldu. Şimdi bunu...
Oldu mu Tuğba'cığım?
<laughs>
İşine...
Jübilemizi yaptık. Buradan herkese sevgiler.
Jübileyi yaptık. Bunu Twitter'dan şimdi hemen koyacağız.
Evet, bunu şimdi Twitter'dan koyacağız. Esra Ceyda Ersoy adresi.
Ve Sacit Aslan tabii.
Evet, Sacit
Sacit abinin
Tamam.
Aslan'dan da.
katkılarıyla.
Evet.
Geçmiş olsun.
E, adresinden koyacağız şimdi.
Çok güzel oldu Sacit abi. Böyle dinamikte başlamış <laughs> olduk. Ben inşallah çok kamerayı kapamamışımdır.
Hoşuna gitti mi?
Çok eğlendim.
Dur bakayım hangisini koyalım.
Ya zannediyorsun ki ben yapamam.
Nasıl yani?
Hı.
Ne? Aa, aç Sacit abi.
Aa, çok güzel çıkmış değil mi bu?
Evet.
Çok yalnız harika oldu. Fotoğraf ben çektim diye demiyorum.
Bu hangisi güzel?
Çok güzel oldu.
Ya biz burada fotoğrafa daldık. Bir tane koyacağız şimdi
Ya Sacit abi.
Ya hep üstüme atıyor
artık.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim.
telefonu.
Ben de hiç fotoğraf <laughs> çektirmiyorsun. Bir tane yan yana fotoğrafımız bile çok az var. Bilmiyorum. Alınmaya başladım. Bak döve- bugün beni dövecek.
Çektiririz kızım, çektiririz. Çektiririz. Yayından sonra sen de de çektiririz.
Biz tabii adaplı bir yan yana kahvemizi içerken her yayından sonra olduğu gibi.
Tamam, ben seçiyorum.